Merhabalar, bugün ışığın madde ile etkileşimi ünitesinin üçüncü bölümüne geçeceğiz. Işığın kırılması ve mercekler. Işığın bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultusunun değişmesine ışığın kırılması denir. Işığın kırılmaya uğramasının temel nedeni aslında ışığın farklı ortamlardaki yayılma hızlarının farklı olmasıdır. Işığın saydam bir ortamda yayılma hızı da ortamın yoğunluğuna bağlıdır. Ortamın yoğunluğu ne kadar fazlaysa ışığın o ortamdaki yayılma hızı da o kadar küçüktür. Sorularda genellikle bize üç ortam verilir. Hava, su ve cam. Işığın bu ortamlardaki yayılma hızlarını karşılaştıracak olursak bu üçü içinde en hızlı yayıldığı ortam havadır. Daha sonra su, en yavaş yayıldığı ortamda bu üçü içinde yine camdır. En hızlı nerede yayılır ışık sorusunun cevabı da boşluktur. Hiçbir maddenin olmadığı ortam. Işık boşlukta en hızlı yayılır. Yaklaşık olarak bir saniyede üç yüz milyon metre yol alır. Yani saniyede üç yüz milyon metre hızı vardır ışığın boşlukta. Işığın kırılması nedeniyle bazı şeyler yaşıyoruz. Mesela çay dolu bir bardakta çay kaşığının kırık gibi görünmesinin nedeni burada ışığın kırılmaya uğraması aslında. Ya da denizin dibindeki taşları çok yakınmış gibi görüyoruz. Uzanıp hemen alacakmışız gibi ama elimizi uzattığımızda düşündüğümüzden çok daha derinde olduğunu fark ediyoruz. Bu da yine ışığın kırılması ile ilgili bir yanılsama. Güneş ışığının yağmur damlalarında kırılarak gök kuşağını oluşturması, yine bu da ışığın kırılması ile ilgili. Işık cam prizmadan geçerken kırılarak renklerine ayrılır, ışık tayfının oluşması. Bu da yine ışığın kırılması ile ilgili bir olaydır. Şimdi ışık nasıl kırılıyor bu ortamlardan geçerken? Gelin birlikte ona bakalım. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Mesela şimdi ben şuraya siyah bir yatay çizgi çizdim. Bu çizgi iki farklı saydam ortamı birbirinden ayıran çizgi. Yani şu üstteki birinci ortam farklı bir ortam, ikinci ortam başka bir ortam. Mesela burası hava, burası su, burası cam, burası su, her neyse iki farklı ortam. Şimdi bu yüzeye, bu aslında şöyle diyelim, bu ortamların e, ayrıldığı yüzeye doğru gelen bu ışına gelen ışın diyoruz. Bu gelen ışının ortamın ayıran noktaya değdiği noktadan bir dik çiziyorum. Yüzeye dik. Bunun adı yüzeyin normali. Gelen ışınla normal arasında kalan şu açıya da gelme açısı diyorum.
Işık normalde eğer hiç kırılmaya uğramasaydı şu şekilde yoluna devam etmeliydi. Ama ne yapmış bakın, doğrultusu değişmiş. Yani bir sapmaya uğramış. Saptıktan sonra, doğrultusunu değiştirdikten sonra devam ederken ki bu ışına da kırılan ışın diyorum. Gelen ışın, kırılan ışın. Kırılan ışınla normal arasında kalan şu açıya da kırılma açısı diyoruz. Eğer farklı ortamlarsa ikisi, gelme açısı kırılma açısına hiçbir zaman eşit olamaz. Çünkü farklı ortamlarda ışığın yayılma hızı farklıdır. Bu yüzden de farklı miktarlarda kırılır. Hemen tanımlara tekrar bakalım. Işığın yüzeye değdiği noktadan yüzeye dik olarak çizilen şu doğrunun adı neymiş? Yüzeyin normali ya da normal. Gelme açısı dediğimiz şey gelen ışınla yüzeyin normali arasında kalan açı. Kırılma açısı dediğimiz şey de kırılan ışınla normal arasında kalan açı. Her zaman kırılmaya uğrar mı ışık farklı ortamlardan geçerken? Bir durumda uğramaz. Eğer iki saydam ortamın yoğunluğu farklıysa mutlaka kırılmaya uğrar ama bir durum söz konusuysa kırılmaya uğramadan geçebilir. Bu durumda yüzeye dik geldiği durumdur. Yani normalin üstünden gelirse, normal doğrultusunda gelirse, başka bir deyişle doksan derecelik bir açı yaparak yüzeyle gelirse bu durumda farklı ortamlar olsa bile ışık hiç kırılmaya uğramadan diğer ortama geçebilir. Peki şu görüntüyü ben ne zaman görebilirim? Bakın ışık gelmiş, hiç sapmadan, doğrultusu değişmeden aynen yoluna devam etmiş. Burada birinci ortam demiş, burada ikinci ortam demiş. Bunun benim için tek bir anlamı var. Işık iki ortamda kırılmaya uğramadıysa demek ki bu ortamların kırıcılıkları birbirine eşit. Ya bunlar aynı ortam ya da aynı yoğunluktalar ve ışığın kırılmadan geçmesine sebep olmuşlar. Şimdi biz ışığın ortamlar arasındaki yolculuğunu incelerken iki temel bölümde aslında inceliyoruz. Diyoruz ki ışık az yoğun bir ortamdan, hava gibi, çok yoğun bir ortama geçiyorsa, havadan suya geçiş mesela, hava az yoğun bir ortam, su çok yoğun bir ortam. Eğer ışık az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama geçiyorsa, bakın demiştik ki ortam yoğunluğu arttıkça ışığın yayılma hızı azalır. O zaman ışık burada hızlı, aşağı tarafa göre, burada ise yavaş. Işık yavaşladığında normale yaklaşarak kırılır. Başka bir deyişle az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılır. Normal yolu şuydu değil mi? Hiç kırılmadan geçseydi. Normalde burası yüzeyin normali. Hiç kırılmadan geçseydi böyle bir yol izleyecekti. Şimdi çok yoğun ortama geçtiği için normale yaklaşarak kırıldı. Hızı bu tarafa geçtiğinde, su ortamına geçtiğinde hızı ışığın Azalır. Normale yaklaşarak kırılır demiştik. Havadan bakan bir kişi, mesela şurası hava, şurası su. Havadan bakan kişi bu yüzden sudaki bir cismi normalde bulunduğu konumdan daha yakınmış gibi görür. Mesela ışık eğer doğrultu değiştirmeden devam etseydi bakın şu şekilde gitmeliydi ama kırıldı, ne oldu? Bu noktaya geldi. Peki tam tersi nedir? Yani ışık bu sefer çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama geçsin. Bakın su havaya göre yoğun bir ortam. Yoğun olduğuna göre ışığın buradaki hareket hızı yavaş, havadaki hareket hızı daha hızlı su ortamına göre. Işın geliyor. Işın farklı ortamlardan geçeceği için bir kere doğrultusu ve yönü değişmiş olacak. Yani kırılmaya uğrayacak, bu şekilde devam edemez. Nereden nereye gidiyormuş? Çok yoğundan az yoğuna. Çok yoğundan az yoğuna giderken normalden uzaklaşarak kırılır. Bakın az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşarak, çok yoğundan az yoğuna normalden uzaklaşarak kırılıyor. Normalden uzaklaşarak. Niye normalden uzaklaşıyor? Çünkü az yoğun bir ortamda ışık daha hızlı hareket edebiliyor. Bu yüzden daha fazla miktarda sapıyor. Işığın bu ortamdaki hızı artar. Peki bakın şurada başka bir olay açıklanmış. Sudan havaya geçiyor bir ışık ışını. Daha doğrusu geçmeye çalışıyor. Ama ne olmuş? Normalde biz şöyle olmasını bekleriz. Mesela hiç kırılmasaydı şu şekilde yoluna devam edecekti. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Sudan havaya. Dolayısıyla normalden uzaklaşacak. Uzaklaşarak kırılacak. Şöyle olabilir. Daha büyük bir açıyla geldi böyle. Daha büyük bir açıyla geldi ama bir an öyle bir açıyla geliyor ki normalden o kadar uzaklaşıyor ki tam yüzeylerin birbirinden ayrıldığı çizgi üzerinden kırılıyor. Yani aslında diğer ortama, hava ortamına bakın, geçemiyor ışık. Su ortamını ayıran çizgide kaldı. İşte biz bu açıya sınır açısı diyoruz. Yani ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçiyorsa bazen yüzeye paralel olarak kırılabilir ve diğer ortama geçemez. Kırılma açısı bu durumda doksan derece olmuş olur. Kırılma açısının doksan derece olduğu bu gelme açısına sınır açısı denir. Evet, şimdi de merceklere bakalım. En az bir yüzeyi küresel olan saydam cisimlere mercek denir. İnce kenarlı mercekler ve kalın kenarlı mercekler olmak üzere iki çeşit temel mercek çeşidimiz var. Öncelikle ince kenarlı mercekle incelemeye başlayalım. İnce kenarlı merceğe biz yakınsak mercek de diyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü cisimleri olduğundan büyük ve yakında gösteriyor. Mesela büyüteç Büyüteç bir ince kenarlı mercek. İnce kenarlı merceği şu farklı biçimlerde görebilirsiniz. Çizilmiş halde ya da gerçek halde. Biz çizimlerimizde kullanırken bunları uzun uzun yapmak zor olacağı için şu iki ucu ok şeklinde olan bir doğru parçasıyla bunu göstereceğiz. Özelliği nedir biliyor musunuz ince kenarlı merceğin? İnce kenarlı mercek üzerine, bakın şurada çizdim, paralel olarak gelen ışınları bir noktada toplayacak şekilde kırar. Paralel gelen ışınları bir noktada toplayacak şekilde kırar. Işınların toplandığı bu noktaya da odak noktası denir. İnce kenarlı merceğin odak noktası. Büyüteç ince kenarlı bir mercektir. İnsanların göz merceği, gözümüzün içindeki göz merceği yine ince kenarlı bir mercektir. Dürbünlerde bulunur. Hipermetrop göz kusuru olan kişilere verilen gözlükler ince kenarlı mercektir. Teleskoplarda ve mikroskoplarda uzaktaki cisimleri göstermek ya da cisimleri büyük göstermek için yine ince kenarlı mercekler kullanılır. Burada bir şeye ama dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu hepimiz için önemli bir bilgi. Ormanlık bir alanda bırakılan bir şişe tabanı, şişe parçası eğimli veya içi su dolu pet şişeler. Bunlar çocuklar ince kenarlı bir mercek gibi davranıyorlar ve ışığı bir noktada topladıkları için güneş ışığını bir noktada toplayarak o bölgenin sıcaklığının aşırı yükselmesine, o bölgede yanıcı maddelerin tutuşmasına ve bunlar devasa orman yangınlarına bile neden olabiliyorlar. Ve bu hiç azımsanacak bir miktarda değil, biliyor musunuz? Yani bu nedenle çıkan orman yangınları gerçekten çok fazla, çok sık rastladığımız bir durum. Gelelim kalın kenarlı merceğe. Aslında ince kenarlı mercek için ne dediysek kalın kenarlı mercek için de hemen hemen tam tersini söyleyeceğiz. Bakın burada kenarlar kalın, ortadan basık şekilde mercek. Bu şekilde görebiliriz. Bu şekilde de gösteririz. Yani ters ok uçları yerleştiriyoruz. Bu görünüm bize bu merceğin kalın kenarlı bir mercek olduğunu gösteriyor. Peki ne yapar kalın kenarlı mercek? Kalın kenarlı mercek üzerine paralel olarak gelen ışınları sanki bir noktadan çıkıyormuş gibi dağıtarak kırar. Bakın buraya, şunlar merceğe bizim gönderdiğimiz ışınlar. Bu ışınlar dosdoğru geçemezler çünkü bu mercek farklı bir saydam madde, saydam ortam. Burada kırılmaya uğrayacaklar.
Hatırlayın, az önce ince kenarlı mercek için dedik ki bu paralel gelen ışınları bir noktada toplayarak kırar. Bu da tam tersini yapıyor arkadaşlar. Dağıtıyor. Işığı saçarak, dağıtarak kırıyor. Bu saçılan ışınların e, sanki bir noktadan çıkmış gibi düşünüyoruz. Yani öyle çiziyoruz, gösteriyoruz ve bu noktaya da işte kalın kenarlı merceğin odak noktası diyoruz. Yani kırılan ışınların uzantılarının toplandığı noktaya kalın kenarlı mercekte odak noktası diyoruz. Deniz fenerlerinde kalın kenarlı mercekler kullanılır, ışık çok uzağa götürülebilsin diye. Miyop gözlüklerinde, miyop kusuru için verilen gözlüklerde, yine kapı dürbününde, el fenerlerinde, ışıldı, ışıldaklarda kalın kenarlı mercekler vardır. Kapı dürbününden hemen örnek verelim. Kapı dürbünü çok minicik bir delik kapınızın üzerinde. Ama o küçücük delikten baktığınızda kapınızın önünde bir insan varsa o insanın vücudunun neredeyse tamamını, kapının önündeki her şeyi, merdivenin bir kısmını, arka planı, yani o kadar geniş bir alanı görüyorsunuz ki, değil mi? Kalın kenarlı merceklerle işte bu şekilde ışık dağıldığı için geniş bir alanı görmemiz mümkün olabilir. Kalın kenarlı mercekler cisimleri olduğundan küçük ve düz gösterirler. Şimdi örneklerimize bakalım. İlk sıcaklıkları aynı olan kırmızı, sarı ve siyah renkli üç kumaş. Özdeş termometrelere sarılıyor. Eşit miktarda güneş ışığı alabildikleri ortamda eşit süre bekletiliyor. Deneyin sonucunda siyah renkli kumaşın sıcaklığının en fazla, sarı renkli kumaşın sıcaklığının da en az olduğu belirleniyor. Buna göre hangisi söylenemez? Şimdi kırmızı renkli kumaş var elimizde, siyah renkli kumaş var, bir de sarı renkli kumaş var. Tüm şartlar aynı iken siyah en çok ısınıyormuş, sıcaklığı en çok artıyormuş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Farklı renkteki cisimler ışığı farklı miktarda soğurur. Niye soğurmayla ilişkilendirdik? Çünkü cisimlerin ısınmaları ışığı soğurmalarıyla ilgilidir. Yani cisimler ışığı soğurduklarında sıcaklıklarında bir artış olur. Ve biz demiştik ki farklı renkler için, farklı renkli cisimler için düşündüğümüzde koyu renkli cisimler ışığı daha çok soğurur, açık renkli cisimler daha az soğurur demiştik. O halde farklı renkteki cisimler ışığı farklı miktarda soğurur da diyebiliriz. Kırmızı renk ışığı sarı renge göre daha fazla soğurur. Kırmızının sarıdan daha yüksek sıcaklığı olmuş deneyin sonunda. O zaman bunu da söyleyebilirim. Koyu renkli cisimler ışığı açık renkli cisimlere göre daha az yansıtır. Daha az yansıtıyorsa demek ki daha çok soğuruyor.
Bir cismin ışığı az yansıtması demek, çok soğurması demek. Koyu renkli cisimler ışığı açık renkli cisimlere göre daha az yansıtır mı? Evet. Sıcaklık değişimi ile ışığı soğurma miktarı arasında ters orantı vardır. Ters orantı ne demek? Biri artarken diğeri azalacak demek. Sıcaklık değişimi ile ışığı soğurma miktarı. Bir cisim ışığı ne kadar fazla soğuruyorsa sıcaklığı da o kadar fazla artacaktır. Bakın bu doğru orantı. Biri arttığında diğeri de artıyor. O zaman bu ifade yanlış. Ters orantı demiş bize. İkinci sorumuz da şöyle. Tamamı beyaz, kırmızı ve yeşile boyanmış oyuncak arabalara kırmızı ışık altında bakıldığında hangi renklerde görülürler? Hemen çizelim. Bu üçüne de kırmızı ışık altında bakacakmışız. Bir kere beyaz bir cisim ya da her beyaz cisim hangi renk ışıkla aydınlatılıyorsa o renkte gözlenir. O zaman biz bu beyaz arabayı kırmızı renkte göreceğiz. Çünkü kırmızı ışıkla aydınlattık. Kırmızı bir arabaya kırmızı ışık altında bakıyoruz. Zaten bu arabanın kırmızı olması demek, beyaz ışık altında kırmızı görünüyor olması demek daha doğrusu. Kırmızı ışığı yansıtması demek. O halde kırmızı ışığı yansıtıyorsa ben bunu yine kırmızı renkte göreceğim. Bu araba yeşil. Bir cismin rengini söylerken aslında biz beyaz ışık altındaki rengini görmüş oluyoruz ve onu söylüyoruz. Bu cismi beyaz ışık altında aydınlattığımda yeşil görünüyor. Bu demek ki yeşil ışığı yansıtıyor. Peki ben buna ne gönderiyorum şimdi? Kırmızı ışık. İçinde yeşil yok. Dolayısıyla bu herhangi bir ışık yansıtamıyor. Bu cisimden hiçbir ışık yansımıyor kırmızı ışık altında. O yüzden de bu cismi ben siyah olarak görürüm. Çünkü biliyorum ki cisimler yansıttıkları ışığın renginde görünürler. Bir başka soru, bu da aynalarla ilgili bir soru. Bu görüntü hangi ayna ya da aynalarda oluşmuş olabilir? Şimdi neye bakacağım? Cisim burada, görüntü burada. Bir kere bu düz aynada bir görüntü olamaz çocuklar. Çünkü düz aynada cismin boyu, boyutları hatta görüntünün boyuna eşittir. Dolayısıyla burada daha büyümüş bir cisim görüyorum. Düz ayna olamaz. Çukur ayna olabilir mi? Çukur aynanın diğer adı dev aynasıydı, hatırlayalım. Mesela makyaj aynası olarak çukur aynayı kullanıyorduk, değil mi? O zaman çukur aynada böyle büyük bir görüntü oluşmuş olabilir. Tümsek aynada olabilir mi? Tümsek aynada cisimden her zaman görüntü küçüktür. Oysa burada görüntü büyük. O halde bu, bu görüntü tümsek aynada elde edilmiş olamaz. Hangi ayna ya da aynalarda oluşmuş olabilir diyordu. O zaman sadece bu görüntüyü ben çukur aynada oluşmuş olabilir derim.
Evet, şimdi yine aynalarda görüntü oluşumuyla ilgili bir örnek. Bir düzlem ayna var. Önüne konulmuş bir saat var. Bu saatin bu aynadaki görüntüsünü arıyorum. Bir kere baştan şunu söyleyeyim. Düz aynada bir cismin görüntüsü terstir ifadesi yanlıştır. Çünkü biz aynalarda ters ya da düz kavramını baş yukarı ya da baş aşağı bu durumu tanımlamak için kullanırız. Bizim burada söylememiz gereken en doğru ifade şu olmalı. Cisimlerin düz aynadaki görüntüleri aynaya göre simetriğidir. Tamam mı? Cismin sağı görüntünün solu olacak şekilde, bu şekilde konulduysa tabii. Cismin simetriğini bulacağım. Peki kendimiz çizerek bulalım. Bir kere yuvarlak oluşu zaten değişmeyecek. Yuvarlağını çizdik. Ortadaki noktasını da çizdik. Bakın şimdi şu yelkovanın şu ucu aynaya yakın. Aynı mesafede bu ucunu çizeceğim. Bakın yelkovan burada. Şimdi şuna bakın. Akrebin şu ucu aynadan şu kadar yaklaşık uzaklıkta. Ben de aynı şekilde çizeceğim bakın. Ne oldu? İşte şöyle bir görüntü oluştu. Hangisine uygun? B şıkkına. Mesela bu düz aynada e, bazı sözcüklerin yazımı da bize sıklıkla sorulur. Mesela bir örnek göstereyim hemen şimdi burada size. Şu aynada örneğin ne yazalım? Fen yazalım. Bu yazının aynadaki görüntüsü nedir? Şöyle bakacaksınız çocuklar. Mesela F harfi mi aynaya daha yakın, N harfi mi? F. O zaman görüntüyle aynaya hani cismin uzaklığı eşit olacaktı ya. O zaman görüntüde de F harfi aynaya daha yakın olacak. Burada F ile başlatacağım. Peki F'nin açık uçları mı ayna tarafında, kapalı ucu mu? Kapalı ucu. O zaman ayna tarafına kapalı ucunu, diğer tarafa da açık ucunu çizeceğim. Aynı şekilde E'nin şu düz kısmı, sırt kısmı aynaya bakıyor bakın. Burada da öyle yapacağım. Şimdi N'ye geldim. En zorlanılan şeylerden biri. Bir kere şu çubuğunu çiziyorum. Şimdi bakın. Şu üstten birleştiği nokta aynaya daha yakın. Alttan birleştiği nokta aynaya uzak. O zaman önce üstten birleştiği noktayı yapıyorum. Sonra alttan birleştiği noktayı yapıyorum. İşte görüntüsünü bu şekilde oluşturacağım. Evet, şimdi yine kırılma ile ilgili bir soru çözelim. Yukarıdaki görselle ilgili hangisine ulaşılamaz? Bakıyorum görsele. Bir kırılma görseli var. Işık gelmiş, doğrultusu değişmiş, kırılmaya uğramış. Normalde böyle gidecekken normale yaklaşarak kırılmış. Ne zaman normale yaklaşarak kırılıyordu? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılıyordu. Az yoğunda, az yoğun ortamda ışık daha hızlı yayılır. Çok yoğun ortamda da daha yavaş yayılır.
Işık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiştir. Az yoğundan çok yoğuna. O halde bu doğru. Işık ışınının geçtiği ortamlar farklıdır. Bunu nasıl anlarım? Eğer aynı ortam olsaydı hiç kırılmaya uğramadan yoluna devam ederdi ama kırılmış. Demek ki ortamlar farklıdır. Doğru. Işığın kırılması olayı gerçekleşmiştir. Evet, ışık doğrultu değiştirmiş. Gelme açısı kırılma açısına eşittir. Kırılma gerçekleşiyorsa gelme açısı kırılma açısına eşit değildir. Bakın gelme açısı neresi? Gelen ışınla normal arasında kalan açı. Şurası gelme açısı. Kırılma açısı da kırılan ışınla yüzeyin normali arasında kalan açı. Burası da kırılma açısı ve gördüğünüz gibi bu açılar birbirine eşit değil. O halde cevabımız Denizli.